Değerli konuşmalar için teşekkür ediyoruz. Bir toplumun geleceğini inşa eden kişidir.
Çocuklarına armağan edenlerin günü. Ama bugün aynı zamanda
Adlarını kara tahtaya değil, kalplerimize yazdık.
Bizler onların izindeyiz. Şehit öğretmenlerimiz. Ve her bir yaprağında bir öğretmenin adı yazılı kaldı.
Kızılırmak'ın, Sakarya'nın sesini. Dağlarımızın çoğu gazi. Neler çekmiş halkım önceleri.
Kanadım lafım bilgi, bende bitmez coşar sevgi.
Karanlığa inat anlattım. Yoksulluğa inat anlattım. Onların ellerini tuttum. Bir sabah günaydın deyişinle öğrendik dünyayı. Ama bir öğrencinin karşına geçip ben başardım öğretmenim demesi var ya, bir ömre bedeldir.
Güzel günler maviliklere süreceğiz. Güzel günler çocuklar, inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Benim ince belime, benim ince belime.
Öğretmenlik mesleğini şu anda icra etmiyorsam da çok kıymetli öğretmenlerimle birlikte burada olmaktan inanılmaz derecede mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum. Sınıfta çok alışkınız konuşmaya ama mikrofonla değil. İlk olarak bize, bizim için önder, bizim için örnek olan baş öğretmenimiz Atatürk'ü buradan anmadan geçmek istemiyorum. Onunla birlikte bu kutsal görevi yerine getirirken emek sarf eden, şehit olan öğretmenlerimizi de anmadan geçmek istemiyorum. Sonra siz kıymetli öğretmenlerim, sizlerle aynı mesleği paylaşmanın gururunu yaşadığımı, Atatürk'le aynı mesleği paylaşmanın gururunu yaşadığımı söylemek istiyorum. İyi ki varsınız ee, ve iyi ki sizler gibi aydınlık meslektaşların yarattığı bir ülkede, yarattığı, yaşattığı öğrencilerle bir arada yaşıyoruz. Her şey için çok çok teşekkür ediyorum. Emeklerinize sağlık.
Bugün burada Öğretmenler Günü'nü sizlerle birlikte kutlamanın mutluluğunu yaşıyoruz. Sizler yıllarınızı eğitime adamış, nice nesiller yetiştirmiş, ülkemizin geleceğini Işık olmuş insanlarsınız. Öğretmenlik sadece bilgi aktarmak değil, karakter inşa etmek, umut aşılamak ve geleceği şekillendirmektir hepimizin bildiği gibi. Sizler bu kutsal görevi yıllarca özveriyle yerine getirdiniz.
İçimizden geçen duyguların yansımasıydı yani başka bir şey değil zaten esasında. Her öğretmenin içinden geçen şeyler var. Ya bu öğretmenlik mesleği ayrı bir şey zaten. Yani o çocuklara dokunmak, onlarla beraber olmak çok farklı. Burada olmayı ben kendim istedim, kendim geldim. Mutluyum.
İlk başta Mustafa Kemal Atatürk'ün olmak üzere bütün öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Ayrıca çocukların ilk öğretmenleri anneleridir. O nedenle bütün kadınların Öğretmenler Günlerini kutluyorum.